Cingöz Eğitim Seti çocuğunuzun matematiksel düşünme becerisini geliştirir. Pratik zeka, çabuk kavrama ve problem çözme yeteneğini geliştirirken zamanla da yarıştırarak kapasitesini zorlamasına yardımcı olur. Gelişiminde çok değerli bir dönemi yaşayan çocuğunuz, Cingöz adlı bu yeni arkadaşı ile bu dönemi çok verimli ve eğlenceli geçirecek. İnteraktif oyunlarla hem oyun oynayacak hem de başarmanın tadına varacak. Kavramlar evi. Çocukların nesne ve canlıları çeşitli kavramlara göre sınıflandırabilmesine ve sıralayabilmesine yardımcı olur. Renkler ve şekiller. Değişik pozisyonlarda birbirine uyan parçaları bir araya getirerek çocuğun istenilen şekli elde etmesine yardımcı olan oyunlar. Çocuğa 4-5 parçalı yapboz yapabilme becerisi kazandırır. Sayılar evi. Bu oyunda bir büfede çalışmakta olan çocuğun kendisinden istenen miktardaki yiyeceği Cingöz'ün arkadaşlarına vermesi gerekmektedir. Gerçek hayatı temsil eden bunun gibi eğlenceli oyunlar sayesinde çocuk farkında bile olmadan istenen belli sayıdaki nesneyi doğru olarak sayabilme ve verilen rakamın ifade ettiği sayı kadar nesneyi gösterebilme becerilerini geliştirir. Toplama ve çıkarma. Sevimli çizgi karakter Cingöz, eğlenceli alıştırma ve oyunlar yardımı ile çocukları basit toplama ve çıkartma işlemleriyle tanıştırır.